Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosu ile karşınızdayız. Galatasaray'da bay geçmiştik haftayı ve Galatasaray'da haftayı bay geçtiğimiz için oradaki mücadele yerine Alanyaspor İstanbul Başakşehir maçını anlatacağız. Bu da çok önemli bir maç. Eğer İstanbul Başakşehir buradan puanlar veya puan alırsa bize puan olarak çok yaklaşacak ve aynı puanda alacağız. Belki de alacağımız mağlubiyetle, ama Allah korusun ki buradan mutlak galibiyetle çıkalım kendi evimizden. Alanyaspor İstanbul Başakşehir maçı. Bu maç bizim için daha da önemli çünkü şampiyonluk açısından bugün de bu haftada Çaykur Rizespor ve Konyaspor maçı var. Onlar da birinci ve ikinci sıraları paylaşmakta, 46'şer puanlarda bulunuyor. Averajla önlerine geçmeye çalışıyorlar birbirlerinin ve Fenerbahçe'de 3. sırada yer alırken biz de 4. sırada yer alıyoruz. Bu kritik maçta da bu maçı kazanmak istedik ve İstanbul Başakşehir karşısında bakalım bu maçı kazanacak mıyız? Alanyaspor İstanbul Başakşehir maçı başladı. Alanya'da heyecan dorukta olan bir maç başlıyor. Griezmann ve Korkun az önce şutları geliyor ama zayıf şutlar geldi. Ve Derviş 20. dakikada sarı kart dedi, ciddi bir pozisyon yok. Kewell'ın az önce zayıf bir şutu, zayıf pozisyonlarla geliyoruz. Defansta iletişim hatası, Lo Celso boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Lo Celso topla beraber yükseldi. Lo Celso. Lo Celso 32. dakikada güzel bir kafa vuruş yapıyor. Kaleci harika bir kurtarış imza attı İstanbul Başakşehir kalecisi. Ve Alanya'da ilk yarı çok basit bir şekilde hemen erken bir şekilde bitiyor. Ve maç ikinci yarısıyla tekrardan devam edecek. Alanyaspor İstanbul Başakşehir maçının ikinci yarısındayız. Alanyaspor ilk pozisyonu buldu ama şu an Başakşehir'in belki de ilk şutu geldi. Barella ile ve Griezmann iyi görünmüyor ve talihsiz bir sakatlık yaşıyor. Baldır kasının yırtılması nedeniyle yerine Tadic oyuncusunu bıraktı. Dakika 55 iken Verratti arkadaşlarını topun başından uzaklaştırdı ve kaleye vuracak. Verratti free kick noktasında. Verratti, İtalyan oyuncu Verratti. 61. dakikada kaleci Verratti oyuncusunu engelledi. Kewell tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Clichy herkesi şaşırtıyor ve rövaşataya kalkacak. Meksikalı oyuncu geliyor. Meksika dalgası mı çektirecek bize? Clichy. Meksikalı oyuncu harika bir rövaşata çekiyor. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış geliyor Mert Günok. Kewell tarafından mükemmel bir pas. Kork kaleciyle karşı karşıya. Topla beraber gitti. Kaleci kalesine açıldı. Kork ve top ağlarda. Kork atıyor İstanbul Başakşehir karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Asist Kewell, gol Kork. Alanya'da mükemmel bir maç. Alanyaspor 1-0 öne geçiyor. İstanbul Başakşehir yıkılıyor. Alanya seviniyor. Maç tekrardan kaldığı yerden devam ediyor. 68. dakikada Marcelo kasık kasının yırtılması nedeniyle sahayı terk etti. Yerine Fatih Aksoy giriyor. Ve Tadic'in az önce zayıf şutu geliyor. Lo Celso'nun şutları Barella. Sarı kart dedi. İstanbul Başakşehir'in neredeyse bir pozisyonu yok. Ve maçın son anları geldi mi? Maçın son düdüğü geliyor. Hayır, yapmayın. Sterling şık bir çalımıyla topu ileri yolladı.
Gylfi Sigurdsson, Sigurdsson, Sigurdsson. 92'de yemedik golü. Kalecimiz son dakikada çok iyi bir kurtarış imza attı. Ve Alanya'da heyecanlı maç 1-0'lık üstünlüğümüzle bitiyor. İstanbul Başakşehir 0, Alanya Spor 1. Şampiyonluk açısından en önemli kozumuzu bu maçta oynadık. Ve gerçekten İstanbul Başakşehir'e karşı 1-0'lık üstünlük almayı bildik. 3-3-2-2 taktiğiyle çıkmıştık 4-4-2B'ye karşı. Ama ne yazık ki Konyaspor'a karşı çok büyük eksikliklerimiz olacak. Griezmann'ın sakatlığı sürüyor. Onun yerine Tokoman, Lo Celso ve Verratti gibi oyuncularımızın, ciddi oyuncularımızın formu düşük. Ve ardından Marcelo gibi önemli bir sol bekimiz sakat. Gerçekten bu maç bir belki de 3 5 eksiğimizle çıkacağız. Ama elimizden gelen her şeyi yapacağız ve Konyaspor'a karşı bugün bu mücadelede kazanmak istiyoruz. Hemen gizli antrenmana gidelim. Hemen de bir antrenman kampı ayarlayalım. İnşallah Konyaspor'a karşı bu maçı kazanırız. Konya'dan da mutlak galibiyetle döneriz bakalım. Bizim evimizde oynanan maç, stadyum kapasitemiz seviye 1 olması lazım. Ben öyle hatırlıyordum. İnşallah öyledir çünkü bu bizim için işimize yarayacak dediğim anda hiçbir şey yapmamışız burada. Keşke yapabilseydik ama elimizden şu an bir şey gelmiyor. Saha avantajımız maalesef yok. Ve bu bizim için de bence kötü bir durum olarak nitelendirebiliriz. Alanyaspor'daki sonuçlar böyleydi. Denizlispor Hatayspor maçında Denizli yeniyor ve Trabzonspor Fenerbahçe berabere kalıyor. Karagümrük Ankaragücü berabere kalıyor. Antalyaspor Beşiktaş'ı 4-0 yeniyor. Erzurumspor Kayseri'ye 2-1 yenilirken işte benim en sevdiğim skor, en beklediğim skor buydu. Çaykur Rizespor'la Konyaspor'un beraber puan kaybetmesiydi ve gerçekten de puan kaybettiler. Bu bizim için işimize yarayacak bir durum. Bu durumu değerlendirip puanımızı 44 yapacağız. 44 yaptıktan sonra da rakiplerimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Aksi takdirde Fenerbahçe'de bu maçtan 3 puan alırsa, yani Beşiktaş'tan da 3 puan alırsa o da 46'ya yükselecek. İnşallah Beşiktaş onu indirir. 30 puanı var Beşiktaş'ın. Şu an Beşiktaş'ın menajerini merak ettim. Aktif olabilir mi bu Beşiktaş menajeri? Şu an aktifse, şu an maalesef aktif değil. Keşke aktif olsaydı da bu rakibi rahat bir şekilde yenebilseydi. Şu an elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kadromuz bazı yerlerde kısıtlı ama kadro değerimizi yavaş yavaş yükselteceğiz. Yavaş yavaş olmasa da hızlı bir şekilde yükselteceğiz. Oyuncularımız satılmıyordu. Allah'tan oyuncularımız satıldı. Şimdi Fenerbahçe Ligi'ne gideceğiz. Oradaki sonuçlara bakacağız. Çünkü geçen haftayı neden maç anlatmadık? Geçen haftayı, yani dün haftayı bay geçtik ve oynamadık. Karşılaşma oynamadık. Mücadeleye giremedik. Ve bu zamanda neler olmuş? Bizim yokluğumuzda neler olmuş, neler bitmiş, bunları hemen her şekilde göreceğiz.
Sonuçlara baktığımızda Ersun Yanal Denizlispor'a gelmiş ve Göztepe'yi 1-0 yenmiş. Dervan Fesut sanki bu Göztepe'deydi, istifa etmiş. Sivasspor Malatya'yı 2-0 yenmiş. Galatasaray Gençler Birliği'ni 5-0'a geçmiş. Kasımpaşa'da Çaykur Rizespor'u 1-0'lık yani kıl payı skorla geçmiş. Erzurum Konya'ya 1-0 yenilmiş. Antalyaspor Kayserispor'a karşı galibiyet almış deplasmanda. Beşiktaş Karagümrük karşısında galip gelmeyi bilmiş. Ankaragücü 4-0 yenmeyi bilmiş ve İstanbul Başakşehir 7-1'lik bir Gaziantep galibiyeti almış. Trabzonspor'da Hatayspor'a 3 atmış. Ve şimdiki ligdeki son durumlara baktığımızda şu an tüm takımlar hemen hemen diyelim, hemen hemen bazıları 2-3 takım 18 maç oynamış. Baktığımızda puan durumuna MK Ankaragücü 47 puanla 1. sırada lider durumda ve 2. sırada Galatasaray 44 puanla lideri halen daha takip etmek durumunda. Trabzonspor'da bugün maçımız var. Eğer biz bu maçı kazanırsak Trabzonspor'da liderlik zirvesinde ağır bir darbe almış olacak. Biz de kendimiz adına ağır darbe almamak adına biz de puanımızı 40 yapıp rakiplerimizin puan kaybını bekleyeceğiz ve buradan çıkan en iyi sonuçlarla zirveye doğru oynayacağız. Hala da liderlik şansım var. Hala da liderliği oynayabilirim. Önümdeki sonraki fikstürde İstanbul Başakşehir, Trabzonspor, Galatasaray, Ankaragücü maçlarını kazanırsam neden olmasın? Ve Trabzonspor'un bu maçı da kazanırsam zaten çok kritik bir maç olacak. Önümdeki rakiplerin hiçbir maçını kazanamadığım için onlar doğal olarak benden öndeler. İstanbul Başakşehir'de berabere kalmıştık. Galatasaray'a 1-0 yenildim. Ankaragücü'nü de 1-0 yenildim. Kıl payı sonuçlarla mağlubiyetler aldık ve böyle kıl payı mağlubiyetler bizi gerçekten üzdü. Ve şimdi yolumuza devam edelim puan durumunda. 4. sırada 40 puanla İstanbul Başakşehir duruyor. Fenerbahçe 37 puanla 5. sırada yer alıyor. Kasımpaşa 34 puanla 6. sırada yer alıyor. Antalyaspor 32 puanla 7. sırada yer alıyor. Sivasspor 29 puanla 8. sırada yer alırken Kayserispor 24 puanla 9. sırada yer alıyor. Fatih Karagümrük takımı 23 puanla 10. sırada yer alıyor. Alanyaspor, Denizlispor 19'ar puanda 11. ve 12. sıraları paylaşıyor. 13. ve 14. sıralamalarda 17'şer puanla Konyaspor ve Beşiktaş bulunuyor. Çaykur Rizespor, Gaziantep'te 16'şer puanla 15. ve 16. sıralarda küme düşmemek için mücadelelerini veriyorlar. Ve Göztepe'de 14 puanla 17. sırada yer alıyor. Küme düşme hattında Yeni Malatyaspor 10 puanla 18. sırada, Gençler Birliği 10 puanla 19. sırada, Hatayspor 9 puanla 20. sırada, Erzurumspor 7 puanla 21. sırada. Geçen sezon kötü dönemini burada da devam ettiriyor Erzurumspor. Ve şimdi sizlere bir bildiri söyleyeceğim.
Burada bir sonraki lig kurduktan sonra gelecek sezonda coins'inin verilmesi, örneğin Premier Lig, Fransa Ligi kuracaktım ama çoğu kişi Premier Lig'e ilgisini çektiğini söyleyince artık Premier Lig kuracağız ve Premier Lig'de daha fazla takım var ve daha fazla kulüp seçeceğiz. Ben mesela buradan hangi kulübü seçerim? Ben buradan en düşük kulübü seçeceğim. Sheffield United olabilir, Leeds United olabilir. Yani mesela 160 coins vereceğiz. Gelişmiş araçları devre dışı bırakırsan ligini herkes açık hale getiremeyeceksin. Ayrıca bu sezonu tamamladığında kazanacağın boss coins bonusu azalacak. Bu kulübü yönetmek ve gelecek ligini. Yani burada aslında şu olacak. Yani şampiyon olsanız bile boss coins'iniz biraz az olacak. Ama ne diyor? Ligini herkes açık hale getiremeyeceksin. Ayrıca bu sezonu tamamladığında kazanacağı boss coins bonus. Evet. Herkes açık olmasına gerek yok. Zaten bu ligde olanlar yine buraya gelebilir. Buradan yine zaten birçok, sadece buradan değil, coins biriktirip başka bir lig daha açacağız. Fransa Ligi veya Portekiz, Belçika Ligi tarzında bir lig daha açacağız. Yani iki tane kariyerli özel videomuz olacak. Bu sefer OSM videolarımız onar onar gelecek. Onar onar. Yani şimdi 15 dakikaysa o zaman onar onar veya onar beşer gibi. Ona göre maçların oynanacağı dakikaya, saati, istatistiklere göre değişir durumda olacaktır. William Ligi'ne geçelim. William'da Hollanda Ligi'nde iyi sonuçlar almaya devam ediyoruz. İstikrarlıyız, devam ediyoruz. Yolumuz iyi, güzel gidiyor her şey. Fortuna Sittard'ı yeniyoruz. Bu arada Twente ile karşılaşacağız. Twente'ni de kendi evinde oynuyor ama ligin son sırasında yer alıyor Twente. 4 puanla ligin son sırasında ve bu maçlara dikkat etmemiz lazım. Sparta Rotterdam, Feyenoord, bunlardan puan kaybediyorum. Utrecht'ten de Heerenveen'e tüm gücüyle saldırmasını bekliyorum. Venlo'da Groningen takımıyla oynayacak ve son iki hafta, yani bundan 2 gün sonra bir önemli maç daha olacak. Venlo, Twente, Sparta Rotterdam ve SC Heerenveen. Sparta Rotterdam'ın antrenörü şu an lige girmiyor. Ama inşallah girer. Bugün girmiş. İnşallah, yani hangi gün? 2 gün sonra mı? 2 gün sonra ise hangi gün oluyor? Cumartesi günü maçı var. Evet, cumartesi günü maç var. Cumartesi günü burada eğer galibiyet alırsa veya puan kaybı yaşatırsa Heerenveen takımına biz liderliğe geçebilme ihtimalini sürdüreceğiz. Yani o hafta biz kiminle oynuyoruz bu arada? O hafta Utrecht'le oynuyoruz. Utrecht yenersek lideriz. Yenersek lideriz. Bu kadar basit.
Yenersen lider olarak burada kalacaksın. 18 tane takım var. Gerçekten aslanlar gibi de burada mücadelemizi sürdüreceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Kendimizi salmayacağız ve en iyi şekilde yola devam edeceğiz ve kadromu geliştirdim. Uzun süreden beri bunu uğraşıyordum ve artık kadro değerinde birinci sıradaydık ama Galatasaray tekrar önümüze geçmiş. Kadro değerleri sıralamasında biz sonra onun bir daha şimdi önüne geçebiliriz. Çünkü oyuncularımız antrenmanda. Antrenmanları biraz sonra bitecek. Altay Bayındır'ı 100 yaptık. Sezon sonuna kadar onun da 130'larda olacağını düşünüyorum. Ve ayrıca şunu da eklemek isterim. Bu takımla ben Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim ve kendimi deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Zaten bu 60'lık 70'lik oyuncular çok çabuk satılıyor. Bazı işime yarayabilir. Ozan Tufan, Ömer Faruk Beyaz, İrfan Can Kahveci 100 yapsam zaten. Nazım Sangare ve Salah'ı, Lemos gibi oyuncuları da 100 yapsam. Hani yapar mıyım? Belki de yakınlaştırırım 100 yapmaya. Zaten Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu şu an daha da iyi gidiyor. O bölgelere güzel transferler, güzel oyuncular alırız. Ve şu an en golcü olarak Nwakaeme'yi görüyoruz. En golcülerin oynayacağı bir maç olacak. Yarın yani şampiyonluğu yakından ilgilendiren çok ciddi bir maç. Gerçekten çok ciddi bir maç ve bu maçtan Fatih Karagümrük Ankaragücü maçı. Fatih Karagümrük'ün de Ankaragücü'den puan almasını bekleyeceğiz. Bunu yapacağız. Antalyaspor da çok ciddi. Antalyaspor'dan da rakiplerimize yenmesi için dua edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Puan olarak onlara yakınlaşmak adına diyelim. Evet, bugünlük OSM videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Burada videoyu bitiriyorum.